Merhabalar, bu videomuzun konusu köy. Gördüğünüz gibi şu anda Tavas'ın Uzunpınar köyündeyiz. Burası gerçek bir köy. Dağın yamacında, dağların arasında bir sürü hayvanın olduğu ormanın altında bir köy. Şimdi bir tane eve geldik. Buradaki hayvanlara bakıyoruz. Bakın bir sürü değişik hayvan var. Şurada İran tavukları var. İran tavukları gerçekten ilginç. Burada da inekler. Klasik bir köy evi. Ahır, dam. Şurada da koyun ağılı var. Koyun ağılına doğru ilerliyoruz. Efendim? Evet, oğlum ve kızım da köy yaşamında gezinti yapıyorlar. Evet, şimdi koyun ağılına geldik. Burada da bir sürü koyun var. Gördüğünüz gibi. Merhaba koyunlar. <laughs> Hepsi bana bakıyor. Şurada baktığımızda bakın doğası harika. İnsan gerçekten böyle bir köye gidip de tatil yapıp nefes alma ihtiyacı hissediyor. Hem fiziksel hem psikolojik yorgunluğunuzu alıyor. Gördüğünüz toprak, doğa psikolojikman zaten sizi rahatlatıyor. Aynı zamanda temiz, mis gibi çamların altındaki köy havasını koklamak da size çok iyi geliyor. Doğa zekasına baktığınızda Gardner'ın zeka kuramına göre biliyorsunuz dokuz çeşit zeka kuramı var. dokuzuncu kuram yeni eklendi ve bu kuramın ismi de doğa zekası. Doğa zekası dediğinde aslında kastettiği doğal yaşamla iç içe bir hayat. Bazı öğrencileriniz ya da çocuklarınız varsa çocuğun çok fazla hayvanları sevdiğini, kucaklamaktan keyif aldığını fark edebilirsiniz. Örneğin eşimin bir öğrencisi karınca besliyormuş çocukluğundan beri ve karıncaya hatta değişik yemler deniyormuş. Yumurtlama sayısı değişecek mi diye. İlginç bir hobi. Çocuğun bu davranışını garipsemeli miyiz? Hayır, tabii ki de ben takdir ettim. Şöyle bakın, değişik değişik hayvanlar. Eğer çocuklarınız doğa yaşamla iç içe büyürse doğaya saygıyı daha rahat duyacaktır. Doğanın içinden gelen hayvanlar, bitkiler, cansız bile görünse toprak, taş hepsi onun gözünde daha kıymetli olacak. Ve doğaya saygı duyan bir birey doğayı da korumaya daha meyilli olur. Betonarme evlerin arasında, şehirlerde bir karış bir toprak görmeden büyüyen bir sürü çocuğumuz var maalesef ve <clears throat> bu çocuklardan biz doğaya saygı duymalarını bekliyoruz. Hayvanları sevmelerini bekliyoruz. Bu beklentimiz ne kadar karşılanır? Tabii ki de karşılanmıyor. Çünkü çocuk yere rahatlıkla bir çöp atıp geçtiğinde ne olacak ki diyor. Ama burada gelip de yerlere çöp attığını düşündüğünüzde çocuk daha sonra o çöpün bu hayvanlara, toprağa, doğaya zarar verdiğini fark ederse bu eyleminden de vazgeçecektir. Şöyle, umarım siz de tatillerinizde dört duvar arasında geçirmek yerine güzel köylere gidebiliyorsunuzdur. Gidebileceğiniz güzel memleketleriniz, yerleriniz vardır. Yoksa da en azından çocuk yeşillik görsün diye bir parka, bir orman parkına, milli parka götürüp zaman geçirtebilirsiniz. Böylelikle çocuğun da tatil daha kaliteli geçecek. Aynı zamanda doğa zekasına da olumlu yönde etki edecektir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi tatiller.